Herkese günaydın, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Metin Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ ol. Sen de iyisin Roni.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de iyiyim. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Kısa bir küresel piyasalara değinelim isterseniz. Küresel piyasalarda dün haftanın ilk işlem gününde dalgalı bir görüntü gördük. ABD'de dün akşam saatlerinde gerçekleşen 20 yıllık tahvil ihalesinin ardından tahvil faizlerinde düşüşler etkili oldu. Böylelikle ABD borsalarında da yükselişler güç kazandı. Ne demek istersiniz?
Ha. Ya şöyle, piyasanın yorumu şu oldu. Yani piyasa fiyatlamasına uygun bir ihale olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yeni ihraçta da Amerikan hazinesine piyasa ben enflasyonun tepe yaptığını inandım. Bu faizlerle yeniden bir borçlanmaya çıktığın zaman da işte piyasadaki mevcut faizlerle sana borç vermeye razı oldum şeklinde.
Evet.
Yani tabiri caizse Fed'le piyasalar arasında şu anda bir sulh var. Öyle bir çatışma durumu yok. Daha yüksek faizlerden bir borçlanma beklentisi piyasada yok. Bu aynı zamanda hisse senedi tarafında da çok da olumlu karşılandı.
Hı hı.
Ve alımların geldiğini gördük. İşte başta teknoloji hisseleri de alımlar geldi. Bunu paralel olarak da işte yani yapay zeka rallisi, ona bağlı olarak işte çip teknolojisi şirketleri zincirleme bir şekilde.
Zincirleme bir biçimde hepsi.
Bu tabii Asya'yı da etkiledi. Bütün dünyaya yayılmış. Artık Amerikan faizlerinin belli bir yere geldiğini, bundan sonra artık enflasyonla mücadele için ekstradan sıkılaştırmaya ihtiyaç kalmayacağına dair bir beklenti oluşmuş oldu piyasada.
Evet.
Bunun devamının yansımalarının bize gelmesi beklenebilir. Yani bu olumlu atmosferin. Dolayısıyla hani bizim piyasamızda işte düşen trendini kırmış gibi gözüküyor. 50 günlük hareketli ortalamaya takıldı. Bu arada bunu buradan hemen bahsederken havada kalmasın.
Bir hemen dilerseniz grafiği ekrana verelim.
Buradan anlatmaya çalışalım havamızı.
8000 psikolojik direncini aşamadık.
Şöyle 8000,
Yani fakat yine de en azından 7900'ün üzerinde olmamız olumlu.
evet, aynen öyle. Yani burada mesela çizimde yok ama yani işte şurayı kırdıktan sonra, şu düşen trendi kırdıktan sonra hareketin hızlandığına şahit olduk. Şimdi bundan sonrasında artık 8080 bakacağımız yer. Teknikçiler biraz bu boşluk bırakaraktan yukarı doğru gidişi takıntı haline getirebilirler. O eğer öyleyse bir satış dalgası sırasında piyasa, hani endeks belki bu 7860'ları falan test edip oradaki boşluğu kapatıp tekrardan yukarı dönmeyi tercih edebilir.
Evet.
Ama o piyasanın şu anda hani en azından bugün açılış itibariyle yurt dışı piyasanın olumlu havasıyla beraber yukarı doğru bir başlangıç yapacağını ben tahmin ediyorum. Önce yukarıdaki dirençleri kırmayı test edebilir.
Direkt açılışta 8000'in üzerinde bile belki de açabiliriz.
Arkasından belki bir bu olabilir. Yani hani yurt dışındaki hava ile birlikte
Evet.
veya çok sonradan bir kar realizasyonu sırasında bu arkasında bırakmış olduğu boşluğu kapatmayı tercih edebilir. Gördüğün gibi ortalamalarından da uzaklaşmış da bir görüntüsü var. Dolayısıyla genel bizim görüntümüz oldukça olumlu. Tabii bu demek değil ki topluca bütün hisse senetleri burada yukarı doğru prim yapacak. O konuda da seçici olacak diye ben düşünüyorum. Dolayısıyla BIST 30 hisselerinde daha çok yoğunlaşma göreceğiz. Talebin, paranın o tarafa doğru girdiğine şahit olacağız diye tahminim var. Endeksin taşımasından da işte havacılık sektörü, yani gıda sektörü, bankalar bunlar şey yapabilir.
Onlar hareketlendiği zaman.
Belki gıda perakendecileri destek verebilir. Faktoringçiler iyi gidiyor. Sektör olarak onlar dikkat çekiyorlar. Yazılım şirketleri biraz böyle onlara da daha fazla talep geldiğine şahit oluyoruz. Onlar da dikkat çekici diye sektör olarak dikkatimizi çeken şeyleri de tanınmış, anlatmış olalım. İstersen haberlerle çok hızlı devam edelim.
Hemen haberlerle <clears throat> evet, Alfas'ın bir haberi vardı. Enerji sektöründe faaliyet gösteren bir yazılım şirketinin paylarının bir kısmını yaklaşık 12,5 milyon dolar tutarında alınması için görüşmelere başladı. Doğaç'ta bir haber vardı. Pay başına net 5 lira 11 kuruş olmak üzere toplamda 1 milyar 250 milyon TL kar payı ödeme kararı aldı. Kafeinin haberi seans sonrası geldi, önemliydi. Ziraat Bankası ile bir satın alma sözleşmesi imzaladı. Veri tabanı projesiyle alakalı. Türkiye Sigorta 2023 yılı Ocak-Ekim dönemine ait brüt prim üretimini açıkladı. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %149 artışla 44 milyar 244 milyon TL olarak açıkladı. Bir de Ulu'nun bir haberi vardı. Ana ortaklıkları pay başına 29 lira 12 kuruş bedelle toplam 9 milyon adet payın satışını gerçekleştirdiğini duyurdu. Haberler bu yöndeydi Metin Bey.
Kafeinde ve ne kadar bir ciro yapacağına dair haber detayında var mı?
Yoktu.
Yok.
Hı hı.
5 yıl boyunca sipariş usulü. Anlaşılan belli bir tahmin var ama bunu açıklamıyorlar.
Evet. Büyük ihtimalle ilerleyen dönemlerde açıklayacaklardır.
Sipariş geldikçe iş yapacaklar. Evet, onun dışında Türkiye Sigorta'nın şeysi %149'luk prim artışı oldukça dikkat çekici, yüksek bir prim artışı.
Türkiye Sigorta. Hı hı.
Sektörü de genelini de beğendiğimizi söylüyoruz.
Evet.
Türkiye Sigorta, Anadolu Sigorta, Aksigorta takibimizde.
Doğaç'ın da kar payı ödeme kararı.
Evet, onun da kar payı ödeme haberi oldukça önemli. Bizim hisseleri tavsiyelerimize bakalım hemen.
Önerilerimize bakalım bugün. Bugün ENKAI, Şişe ve Vesbe'yi önermişiz. ENKAI hedef fiyatımız 34.86. Zarar kes seviyemiz 32.38 olarak değerlendirmişiz.
Evet, şimdi hemen bakalım Enka'ya. Enka'daki görüntüyü Teknik görüntüyü şöyle biraz bu tarafa doğru da çekelim. Şimdi yani endeksten daha önce bu düşen trendini kırmış bir görüntüye sahip.
Hı hı.
Yükselen de bir üçgen görüntüsü de var burada.
Evet.
Ortalamalarında işte kısa vadeli ortalamalarının orta vadeli yukarı doğru kestiğine şahit oluyoruz.
Dipleri de son zamanlarda yükseliyor.
Evet, yani burada mesela 33.80'in üzerindeki kapanışlar burada hissenin daha da yukarı doğru ivmelenmesini beraberinde getirebilir. Bir miktar tabii işlem hacmindeki artış olsaydı daha güzel bir resim çıkardı ortaya ama o işlem hacminde bir miktar yukarı doğru gittikçe katılımın azaldığına şahit oluyoruz. Ben son açıkladığı bilançosunu da beğendim Enka'nın. Gelecek vadeden bir sonuç açıkladı. Dün de işte bir kağıt fabrikası ile ilgili taahhüt işlerinin devam ettiğini bildiriyordu. Yani teknik görüntüsü gayet güzel. Önceden çizdiğimiz bir şey vardı.
Evet.
Trend çizgileri de var. Onlar da halen daha geçerliliğini koruyor. Buna bakarak işlem yapılabilir. Zarar kes seviyemiz 32-38.
32.38. Hedef fiyatımız 34.86.
Evet. Aynen. Bunlar da mutlaka değerlendirilmeli. Çünkü bunlar kısa vadeli trade idea'lar.
Evet.
Dikkatimizi çeken taraflardan stop loss mutlaka uygulanmalı.
Şişe cam diğeri. Hedef fiyatımız 51.30. Zarar kes seviyemiz 47.68.
Evet. Bakalım Şişecam'a da. Şimdi Şişecam bu dönemin çok popüler hisselerinden bir tanesi değil.
Biraz geride kaldı.
Biraz geriden geliyor. O da mesela hani düşüş trendini bitirmiş ve tekrardan tepki vermeye hazır gibi gözüküyor.
Hı hı.
Burada da 49.90'a dikkat edilmesi lazım.
Evet, orada yatay bir direnç var.
Hemen evet, yatay direnç var. Onun üzerinde de 50.1 ortalamasının geçtiği bir direnç seviyesi var. Dolayısıyla bir miktar bir önceki konuştuğumuz Enka'ya göre bir tık daha zayıf bir görüntü sergiliyor ama burada da mesela güzel bir fırsat var.
Hı hı. Evet.
Zarar kes olarak da 47.68'i değerlendirerek burada yukarı doğru harekete katılım sağlanabilir.
47.68 vermişiz. Hı hı. Diğeri de Vestel Beyaz Eşya.
Evet, Vestel Beyaz Eşya.
Dün Arçelik de iyiydi bu arada.
Evet, yani şimdi parite yukarı doğru gittikçe en son kaça bağladık pariteyi? Galiba 1.10'a yaklaştı mı?
1.10'a yaklaşmıştık.
Şimdi buradaki görüntü daha çok hani ihracatçı şirketleri oldukları için ve daha çok da işte maliyetlerinin dolarla, satışlarının, cirolarının da euro ile olmasından kaynaklı burada pariteden olumlu etkilenen bir şey var, resim var genel işin temel tarafındaki hikayede. Bundan da istifade edecek olan şirketlerden bir tanesi de Vestel Beyaz Eşya.
Şuradakileri bir sapma olarak kabul edecek olursak yukarıda 18.10'a kadar burada bence bir sıkıntısı yaşatmayacak. Orayı test edecek ama asıl mücadele orada artık, hani kısa vadeli büyük yükseliş orta vadeye evrilir mi evrilmez mi, oradaki bir alışverişten sonra çıkacak ortaya.
Hı hı.
Vestel Beyaz Eşya bu konjonktürden faydalanılacak şirketlerden bir tanesi. İhracatçı olması özellikle iç piyasa daralma işaretleri verirken şansını artırıyor.
Evet.
Keza aynı şekilde Arçelik de öyle. Zarar kes seviyesi olarak 16.90 mutlaka kullanılmalı.
16.90 olarak vermişiz.
16.90 aşağı yukarı nerelere geliyor? Böyle buralara geliyor.
Evet, o da ortalamasına denk geliyor.
Yani şöyle çok kısa vadeciler bence 16.90'a kadar beklemeden 17.30'ları da zarar kes seviyesi olarak kullanabilirler. Zira hani 16.90 kırılırsa aşağıya çok rahatlıkla 16.60'lar test edilir.
Evet.
Mesela orası da bir alım bölgesi olabilir. Yani o yüzden bence kısa vadeciler bunu şeye çeksinler, 17.30'a çeksinler.
Hı hı.
<clears throat> Orta vadecilerin zaten bir sıkıntısı yok. Burada yükseliş trendi güzel bir teknik görüntüsü var.
Devam edelim.
Burada herhangi bir hani orta vadeli yatırımcıyı rahatsız edecek bir resim yok.
Evet. YouTube'dan Tofaş sorusu gelmiş.
Bakalım hemen Tofaş'a. Tofaş şu, yani piyasa 8500'ler civarındayken bu 296'ları falan test edip bir türlü orayı kıramamış. Sonrasında da geri gelip bu alttan çizdiğimiz desteğini test etmiş.
Evet.
Arkasından da bir daha yukarıda bir dip oluşturuyor.
Hı hı.
Buradaki resim de bence hani yukarı hareket denenebilir gibi düşündürüyor. Her ne kadar endekse göre bir miktar daha zayıf bir teknik görüntüsü var. Ama her halükarda hani şu aşağıda 233 kırılmadığı sürece, aşağı doğru geçilmediği sürece burada ben 284'lerin test edilmesini beklerim. Tabi sabır varsa ve vadeniz de müsaitse bu seviyeler yani teknik görüntüsü bence kötü değil.
Hı hı.
Yani şirketin hani rekabet kurulunda da izin bekleyen bir Stellantis dağıtım grubunun satın alma beklentisi de var. Yeni bir modelin imalatına da başlayacak 2025'te galiba. Dolayısıyla beklentileri olan bir şey.
Evet.
Burada tabii sıkıntı otomotivcilerin geneli için söyleyebileceğimiz şey şu. Hani pazar daralıyor. Hani iç pazar daralıyor. Dolayısıyla oradan bir gol yiyecekler. Biraz ihracatından destek görmeleri gerekiyor. Tofaş özelinde de bu dağıtım şirketlerinin 4 tane yeni markayı da kendi bünyesine katacak olması da bir beklenti oluşturuyor.
Peki siz Ford'u mu daha çok beğeniyorsunuz, Tofaş'ı mı Metin Bey?
O çok soruluyor. Bence Ford bir tık daha öne çıkıyor.
Hı hı.
Onun sebebi de biraz daha hani yurt dışındaki bir fabrikayı kapasite artırımlarıyla beraber devralıyor olması. Bir de ticari araçlar biraz daha şeye göre, binek araçlara göre daha yavaş daralıyor. Ama onlarda da yine bu iç pazardaki daralmadan negatif etkileneceğini beklemek lazım.
Hı hı.
Bu arada Ford'un teknik görüntüsüne de baktık. Onun teknik görüntüsü bir tık daha Tofaş'a göre daha sağlam. Ama 860 yukarı doğru geçilmeyecek olursa orada da çok öyle agresif boğa olmamak lazım.
Evet. Geri çekilmeler. Ereğli sorusu gelmiş YouTube'dan. Dün de teknik olarak Ereğli iyiydi. Yanlış hatırlamıyorsam 200 günlük ortalamasının üzerinde kapatmıştı.
Ya Ereğli özelinde değil ama hani emtialarda bir toparlanma işaretleri var. Bu özellikle işte enflasyonda mücadelede daha fazla artık sıkılaştırma yapmayacak beklentisi Amerika tarafında böyle emtialarla ilgili olumlu beklentiler yaratıyor. Tabii burada temel faktör Çin. Çin'in çekeceği yeni talep yaratılması burada emtiaları daha da yukarı doğru ittirebilir. Ondan kaynaklı. Bir kere zaten değerlemelere baktığımız zaman Ereğli'nin fiyatının ucuz olduğunu biz de kabul ediyoruz ama henüz daha o istenilen yükseliş fiyatlarına mamullerin ulaşmadığını düşünüyorum ben.
Evet. Seviyelerde değil.
Biraz daha erken olduğunu düşünüyorum ama hani buradan işte bir karşıt yatırımcılık bir hikayesi çıkar mı? Çıkar. Hani sabrı olanlar için işte emtia hisseleri bence burada bir fırsat yaratıyor. Sabrı olmayanlar için biraz daha beklemekte fayda var. Teknik tarafta da hani bu düşen kanalın üst bandı test edilirse 41.80'ler çok rahatlıkla görülebilir diye düşünmek lazım.
Stop olarak da belki burada kısa vadeli ortalamanın altındaki kapanışlar değerlendirilebilir.
Evet. Yani 38'in altındaki kapanışlarda bence pozisyondan kaçılır ama öbür türlü şöyle 42'ler, 41.90'lar filan beklemek için biraz sabırlı olunabilir. Burada bir fırsat oluşuyor gibi görüntü var.
Türk Hava Yolları bakabilir miyiz? Instagram'dan gelmiş.
Yani Türk Hava Yolları son olarak işte Airbus'la görüştüğü büyük bir uçak siparişiyle gündeme gelmişti. O hani uçak ihtiyacının sürdüğünü ve şirketin önümüzdeki dönemde de büyüme planlarının olduğunu düşündürüyor. Hani buradaki modumuz hani en iyi geride kalmış olsa da şirket bu yeni havalimanının verdiği imkanları kullanarak büyümesini sürdürebilir.
Evet.
Diğer hava yollarından pazar payı kapabilir. Çünkü buna imkanı var. Özellikle transit yolcuda ciddi potansiyeli var. Filoyu büyütme ihtiyacının olduğu da şirketin önümüzdeki yıllarda büyüme azminin olduğunu da düşündürüyor. Orta vadede bu 267'ler falan kırılması lazım. Buraların kırılmadan hani tekrardan orta vadede döndüğünü iddia etmemiz biraz zor ama kısa vadede de yükseliş trendi devam ediyor. Bir miktar momentum çok böyle kopmuş gitmiş bir momentum var.
Evet.
Eğer bu düzeltecek olursa hisse 240'lara doğru bir geri çekilme yapabilir. 9 aylık bilançolar geldi. Dolayısıyla sektörün en iyisinin olduğu çeyreklikteki rakamları da aldık. Son çeyrek rakamları hani mevsimsel olarak çok parlak geçmez. Türk Hava Yolları, yani diğer bütün hava yolları şirketlerinde. Ama daha önceki dördüncü çeyrek bilançolarından daha iyi bir rakam görme ihtimalimizden dolayı bence piyasa burada takibi bırakmaz, hisseleri talebi bırakmaz kolay kolay.
ADEL sorusu gelmiş YouTube'dan. Pek de aslında teknik açıdan.
Ya çok böyle, evet, teknik açıdan çok böyle kolay yorumlanacak bir görüntüsü var. Görüntüsü yok. Şu düzeltmede diyebiliriz. ADEL şu 820'ye değdikten sonraki düzeltmesini yapmaya devam ediyor.
Evet.
Çok böyle sağlıklı bir fiyat oluşumu yok gibi. 397'nin de taban yapmaya çalışan bir görüntüsü var. Düzeltmesini henüz daha bitirebilmiş değil.
Evet. ALARK Holding.
Evet, ALARK Holding'de de yine teknik görüntüsü çok parlak değil. Hani yukarı doğru ataklarda bir türlü istenilen momentumu sağlayabilmiş değil. Bunda bir miktar şey de var tabii. Yani şirketin büyük ortaklarından bazılarının satış yapacaklarını açıklayıp arkasından da hisse senetlerinin büyük bir önemli değil.
Hı hı.
Çok büyük bir miktar değil ama hani neticede büyük ortağın satıyor olması bile, satma niyetinde oluyor olması bile hani bu şirkete umut bağlamış olan yatırımcıları bir miktar umutlarını kırıyor.
Endişe yaratıyor herhalde.
Orada bir yaratmış olduğu bir negatif psikoloji var. Sanıyorum ondan kaynaklı. Yoksa şirketin son yaptığı webinarına ben katıldım. Oldukça güzel büyüme planlarını paylaştılar. Bence de çok başarılı yönetilen, profesyonel yönetilen bir holding yapısı var.
Hı hı.
Bu sene de özellikle Meram Elektrik Dağıtım Şirketi'nden ciddi güzel karlar yazacaklar.
Evet.
Ama dediğim gibi işin arz talep tarafına baktığımız zaman da burada biraz şeyi yatırımcısını bu ana ortak, büyük ortaklardan bir tanesinin satış yapacağını açıklaması üzmüş gibi gözüküyor. 99.40 burada şey var, destek olarak çalışabilir. Ben açıkçası şu 110'un yukarı doğru kırılmadan burada pek yani orta vadeli yatırımcının buraya pek ilgi göstermeyebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şirketi ucuz bulduğumu, beğendiğimi, takip edilmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Uzun vadeli portföylerde de evet.
Sadece kısa vadede, evet, yani kısa vadede biraz daha satış baskılı günler yaşayabiliriz.
İşmen bakalım mı Metin Bey?
Bakalım. Şimdi İşmen'de bilanço böyle başarılı sonuç açıklamış olmasına rağmen bir miktar kar realizasyonunun geldiğine şahit olduk. Şu anda da onun sıkıntısını yaşıyor İş Menkul, İş Yatırım. Ortalamaların altında satış baskılı bir görüntüsü var. 31.80 daha önce görmüş olduğu seviye, yukarıda da 34.30. Bu ikisinin arasından çıktığı zaman o tarafa doğru bir hareketin devamını geleceğine şahit oluruz.
Hı hı.
Ben ucuz bulduğumu söyleyeyim. Sektördeki en hani amiral gemisi, sektörün amiral gemisi.
Bilançosu da sektörel olarak değil de evet. Hı hı.
Dolayısıyla Satış baskısı geçinceye kadar, yani şu 34.30'un üzerine atıncaya kadar yeni pozisyon açmak doğru değil gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet. Yayla gıda sorusu gelmiş.
Evet, yayla gıda da yine satış baskılı bir görüntüden çıkmaya çalışan bir resim çiziyor bize teknik tarafta. 14.80 var. Burada kısa vadeli taban oluşturmuş mu acaba diye baktığımız bölge 14.80-14.90, aşağı doğru kırılmadığı sürece burada sanki yukarı doğru bir tepki yükselişi gelecek diye düşünmek lazım.
200 günlük ortalama sanırım o sarı çizgide.
Ama son açıkladığı 3. çeyrek rakamlarını piyasa beğenmemişti.
Hı hı.
Zaten o rakamları gördükten sonraki düşüş biraz daha hızlandığına şahit olduk.
Evet.
Buradan biraz daha yatırımcı uzaklaştı. Dolayısıyla hani yükselişler tepki olarak kalabilir.
Hı hı.
Belki şu 17.5'lar 17.70'lere doğru bir tepki yükselişi olabilir.
Test edilebilir. Petkim sorusu vardı YouTube'dan.
Şimdi Petkim'de şöyle bir görüntü var. Onu temel açıdan dün rakamlarını da öğrenmiş olduk. 2 haftadır devam eden bir kar marjında iyileşme var.
Hı hı.
Onun sebebi de özellikle bu nafta fiyatlarının aşağı gelmesi ve etilen fiyatlarının da yukarı doğru gitmesinden kaynaklanıyor.
Evet.
Oradaki bir kar marjında bir artış gelmiş durumda. <clears throat> Üçüncü çeyrek sonuçlarını şirketin iyi yönettiğine şahit olduk. Hani beklentilerinin oldukça üzerinde bir kar rakamı açıklamışlardı. Onun verdiği bir moral de var. Hisse yükseliş trendine devam ediyor. Bence 21.60 aşağı doğru kırılmadığı sürece de hisseye olumlu gözle bakmak lazım ki Star Rafinerisi'nden gelecek olan katkıyı da bu son çeyrekte görmeye başlayacağız.
Hı hı. Vaktimiz daralıyor ama bir ODAŞ sorusu da var Metin Bey. Dilerseniz ona da bakıp sonlandırabiliriz.
Bakalım. ODAŞ halen daha zayıf. Yani şu daha önceden çizmiş olduğumuz şeyi, trendi de düzeltelim. Halen daha teknik olarak zayıf. Orta vadede yatayda düzeltmede geçirmeye çalışıyor döngüsünü.
Hı hı.
Ama güçlü değil. Yani endekse göre daha zayıf, aşamıyor.
Kısa vadeli ortalamasını da aşamıyor bir türlü. Orada hep dirençle karşılaşıyor.
Yani 12.5'lar kırılmadığı sürece bu tekrardan yükseliş trendine dönmez diye bakmak lazım.
Hı hı.
Aşağıda da hani 10.80'ler falan kırılırsa da bence buradan uzaklaşmak lazım. Kısa vadeli görüntüsü çok parlak değil.
Hı hı. Bir vadeli açılışına bakalım mı Metin Bey dilerseniz?
Bakalım. Yakın vade 0.50 kadar, %0.50 yani bir %0.5 kadar artı başlangıç yaptı.
0.50. Hı hı.
Dediğim gibi yukarı doğru bir hareketin devamı görülür.
Evet.
Belki daha sonra bu boşluğu kapatma tercihinde bulunabilir ama hava olumluyken bizim piyasamızda bundan istifade etmeye çalışacak bir resim çizer.
Hı hı. Şu anlık olumlu. Evet. Hı hı. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler Metin Bey. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi seanslar.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital.